Bilir misin bu vatana can verenleri? Sen sıcacık yatakta uyku uyurken, bilir misin cennette gül derenleri? Çocukların huzurla koşuştururken, adını Mehmetçik yapıp savaşan, fotoğraflarla avunup öyle bakışan, şehitlik makamına mertçe yakışan, bilir misin vatana can verenleri? Evladını koklayıp hiç saramayan, koynunda uyutup da okşayamayan, bayramlarda görüşüp kavuşamayan, bilir misin özleyip gelmeyenleri? Evine sağ salim dönesin diye, sen huzura murada eresin diye, hür, bağımsız ve mutlu olasın diye, bilir misin can verip ölmeyenleri? Gazi olup elini kolunu veren, vatan için bedeni can siper eden, yine çağırırlarsa giderim diyen, bilir misin korkuyu bilmeyenleri? Her tekbir sedasında şahlanan yürek, şehadetle süslenmek tuttuğu dilek, ya istiklal ya ölüm, bükülmez bilek, bilir misin kan verip solmayanları, evladını vatansız koymayanları, evladını vatansız koymayanları?